Aslında geçen davada vardım. Bu davada da bulunmak istiyordum, hatta bildirmiştim. Ama bu şartlardan dolayı, cenazeden dolayı katılamadık. Ancak tutukluluğunun devamını asla kabul etmiyoruz. Olumlu baktığım yan bir hafta sonra duruşma günü verilmiş. Ümit ediyorum hak ettiği gibi beraat eder. Ben çünkü savunmayı da şöyle bir göz gezdirdim. Zaten geçen seferki savunma da bir saat kadar süren, bütün iddiaları çürüten bir savunmaydı. Yine burada da bu davanın iddialarını çürüten çok kapsamlı bir savunma yapmış. Bir siyasi parti genel başkanının bir dakika gözaltında olması bile kabul edilebilir bir şey değildir. O yüzden de derhal serbest bırakılması lazım. Umut ediyorum gelecek hafta olur. Biz de taziyemizi bitirip yarın ayrılıp resmi programlarımıza başladıktan sonra planlayabilirsek ben de gelecek haftaki duruşmada bulunmak isterim. Dayanışma duygularımı Zafer Partisi'ne ifade ediyorum. Ekrem Başkan'ın duruşmasının yer değiştirmesi büyük bir saçmalık, büyük bir hukuksuzluk yine ve büyük artık adeta savcılığın böyle deyim yerindeyse şımarıkça davranışları. Yani aylar önceden gün verilmiş, saat verilmiş. Verilirken iki tarafın avukatlarına konuşuluyor. Yeri, saati, herkes planını, programını ona göre yapıyor. Bir gün kala duruşma yeri değiştiriliyor. Şu kadarını söyleyeyim. Bunun bir mahkeme kararıyla yapılması lazım. Bir karar alması lazım. Bu karara da itirazın mümkün olması lazım. Sırf itiraz edilen mahkeme bizi haklı görür diye. Çünkü öyle ya, sen duruşmaya 12 saat kala, 16 saat kala olmadık bir yere duruşmaya alıyorsun. Belki çok haklı bir itiraz nedenin var. Kim verecek bu kararı? Bir itiraz edebileceği mahkeme olması için bunun bir karar olması lazım. Karar yerine tutanak tutmuşlar kendi aralarında. Yani ilkokulda, sınıfta, müsamere tarzında bir seçim yapacak olsanız, bir sayım mayım yapacak olsanız bundan daha ciddi yaparsınız. Yani taraflara bir sorarsınız, bir karar alırsanız itiraz edilebilir olması lazım. O zaman Akın Gürlek bir tutanakla duruşmayı Hakkari'ye alsın yarın sabah. Ve ondan sonra ben gidemeyeceğim, itiraz da edemeyeceğim. Ya böyle bir şey olmaz. Silivri'ye almak neden korkuyor? Efendim bu Çağlayan'a 10 binler gelir mi? 100. Bu korkun varsa bir şeyi yanlış yapıyorsun. Duruşma dediğine taraflarla avukatları gelir 3-5. Böyle toplumun gelip de Çağlayan'ı basacağını düşünecek kadar korkuyorsan demek ki korkulacak bir şey yapıyorsun yani. O yüzden hukuken de savunulabilecek bir tarafı yok. Teknik olarak da çok özürlü kusurlu bir iş. Ekrem Başkan'ın avukatları da bunu görünür kılmak açısından çok doğru bir iş yapmışlar. Ben de hani bu hengame içinde haberdar olmadım. O birkaç saat içinde karar almışlar. Duruşmanın yeri değişilmiş. Ekrem Başkan'ın avukatları da gitmeyeceğiz, katılmayacak Ekrem Bey duruşmaya demiş. Doğru karardır. Biz de o kararın arkasındayız. İlk soruyu kaçırdım. Üç soru. Gazi Osman Paşa. Şimdi arkadaşlar Şu kadarını söyleyeyim. Maalesef şöyle bir yanlış var. Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı'na bir iddia var ve haksızca bir tutuklama yapıldı. İddia bir kişiyle o iftira atan Aziz İhsan Aktaş 3 yerde bulundu diyor. Gerçek o 3 yer dakika dakika gösteriyor ki Öğretmenler Günü'nde o istasyona 700 metre, benzin istasyonu 700 metre kala bir yere. Kapalı pazar yeri açarken 1 kilometre bu tarafına aynı bazdan çekiyor. Bazları çakışmış, o çakışan bazlara iftira atmış Aziz İhsan Aktaş. Arkadaşlar dakika dakika canlı yayınlarla ispatlıyorlar. Biz o bazın çektiği dakika şu okulda öğretmenlerle birlikteydik, yayın yaptık, Twitter'e koyduk falan. Şimdi bu kişiye bir tutuklama var. Biz tutuklamaya itirazın bekliyoruz ki olumlu olsun, geri gelsin. Tut ki bir ay sonra, 1,5 ay sonra yargılama sırasında çıkacak bunlar. Dönüp gelecek. Gazi Osman Paşa iki sandık var, yani üç var da bu konu için iki sandık, iki ayrı sandık. Biri belediye başkanını, belediyeyi kimin yöneteceğine, diğeri belediye meclisini kimin denetleyeceğine karar veriyor. Şu anda belediye başkanı gitmedi ki sen içinden bir belediye başkanı seçermiş gibi bir şey yapıyorsun. Mesela siz çok iyi bir muhabirsiniz ama soruya da yansıdı onlar öyle dediği için. AK Parti'ye geçti. Belediye AK Parti'ye falan geçmedi. Belediye başkanı CHP'li ve hala başkan. O yokken bir vekil seçilecek. Burada doğrusu AK Parti grubunun aday çıkarmayıp CHP grubu bir vekil seçsin demesiyken sanki belediye başkanının cezası kesinleşmiş gitmiş, yeni bir belediye başkanı seçilecek. O da belediye meclisinden seçilince ben adayımı çıkarırım diyor. İşin bu tarafı daha anlaşılır belki. Belediye başkanı, seçilen başkan artık başkan değilken ama Gazi Osman Paşa diyor ki Başkan Hakan o hapisteyken belki de 2 gün sonra itirazla 2 günlüğüne yerine biri bakacak. Bu Hakan Bey'in partisinden biri olacak artık. Böyle yapılması gerekirdi. Yarın benzer örnek olsun. AK Partili bir belediye başkanına vekil seçecek olsun. Görün bakalım Özgür Özel nasıl yapıyor. Ali Müfit Gürtuna diyor ki bizim çoğunluğumuz yoktu, muhalefetin desteğiyle ben göreve devam ettim. Doğrusu budur diyor Tayyip Bey gittikten sonra diyor. Bize verdiler diyor. Ki orada Tayyip Bey belediye başkanlığı bitmişti artık. Cezası kesinleşmişti. Burada Hakan'a vekil seçiyoruz. Hakan'ın vekili niye AK Partili olsun? Öyle olsa Hakan AK Partili olurdu. Hakan'ın vekilinin Hakan'ın o ana kadar yaptığı işleri sürdürecek biri olması lazım. Buradaki en kötü, en yanlış işi Sayın Erdoğan yapmış dün. Tebrik telefonu açmış ve kutluyor. Şimdi yargının da bu kadar baskı altında olduğu bir yerde Hakan'ı yargılayan mahkemenin savcıları, Cumhurbaşkanı'nın efendim işte Gazi Osman Paşa'yı aldı diye kutladığı yerde Hakan'ı nasıl serbest bırakacaklar da Hakan gelecek geriye koltuğuna oturacak? Bu hatayı geçen sefer Yalova'da yaptı. Bakın Yalova seçimlerinden önce kıl payı farkla kazandık, iptal etti. Açık farkla kazandık. Aynı İstanbul gibi. Bu sefer belediye başkanımızı bir iftirayla açığa aldılar ve yerine vekil atadılar. O vekilin elini kaldırdı Erdoğan AK Parti grup toplantısında. Sonra 2-3 yıl bütün bilirkişi raporları belediye başkanı Vefa Salman'ın lehine geldi. Yeni bilirkişi raporu istediler 3 sefer. Kararı geciktirip geciktirip seçimi buldurdular. Seçimden sonra Vefa Salman'ın suçsuzluğu ortaya çıktı ama iş işten geçti. 3 sene orayı haksız yere yönettiler. Ama ne oldu? Yalovalılar da bu sefer daha büyük farkla yine CHP'yi seçtiler. Şimdi Erdoğan gibi bir siyasetçinin kendi geçmişinde de bu tip işlerin olduğu bir siyasetçinin, geçmişin mağduru olan bir siyasetçinin bugünün böyle zalimi ve bugün bu hataları yapmıyor olması lazım. Ne kendine faydası var, ne demokrasiye faydası var, ne Türkiye'ye faydası var. Olmaz. Bakın buradan canlı yayın altında söylüyorum. AK Partili bir belediye başkanının yerine vekil seçecek olsun, aday çıkaran Özgür Özel namerttir. Çıkarmam. Çıkarmamak lazım. Belediye başkanlığı bittiyse başka bir şey. Ama bitince zaten her parti ne gerekiyorsa onu yapar. Bence kanun da yanlış zaten. Yani böyle olunca hemen 60 gün sonra soralım yine millete. Niye içeriden yapıyoruz, dışarıdan yapıyoruz bilmem ne. Ama bu vekili arayıp da telefonla kutlamak yanlış olmuştur yani. Mahkemeye baskı olmuştur. Ben Gazi Osman Paşa'yı aldım, benden geri alma diyor hakime yani. Hakim belki yarın salacak Hakan'ı ki mutlaka salması gereken bir tablo var ortada. Yanlış yapmış Sayın Erdoğan. Ama yani bana sordular Gazi Osman Paşa'ya vekil seçecek Hakan'a, AK Partili vekil olur mu? Dedim tenezzül meselesi. Tenezzül meselesi yani. Ben olsam tenezzül etmezdim. Biz etmeyiz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Saat geldi.